Bakalım. Dur.
T. T.
Sen güzel yazıyorsun aslında. Ha. Kumsal yazın çok güzel. Dur şunu şöyle çekelim. Saç nasıl gelmiş? Masayı oynatma fazla. Bu ıslak mendil ne yapıyor burada? Ağzına ne sürdün? Hı? Sil ıslak mendili. Dur. Hadi bakalım. Bak ben sana bir tane örnek göstereyim. Ay dur. Tersime geldi bak. Şöyle dalgalı buradan çizgi.
Ben ilk önce çizgiyi çekiyorum, sonra yapıyorum. Çünkü o benim şeyime geliyor.
Hayır, böyle yapılır. Önce çizgili değil. Yap bakalım. Bravo. Devam. Biraz boşluk bırak. Hayır, yukarıdan biraz da. Çizgi aşağı. Şöyle biraz yukarıya kaldır. Çizginin dışına çıkmamaya çalış. Evet, devam et. Boşluk bırak. Bu kadar. Sonra şundan da var ödev.
Çiz birazcık gitti de.
Çok uzun çekmemeye çalış çizgisini.
Yaptım.
Devam et. Hı, evet. Burada kaç sayfa var? Bir. Şu bir, iki, üç, dört, beş. Beş sayfa. Bakayım. Aferin. Bravo sana.
Biraz daha bak şöyle. Yukarıdan. Gördün mü bak. Biraz daha yukarıdan çekersen çizgisini daha iyi olur. Tabii şuraya aşağı kadar indireceğiz. Hadi bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Devam et. Çok kolay değil mi? Hı? Hangi harfti bu?
T.
Evet, aferin sana. Hoş geldiniz. İyiyim, sizi sormalı. Devam et. Aferin sana ya. Çözdün sen bu işi Kumsal.
El işareti gibi.
Nasıl?
Hani böyle bazen alarmlar oluyor ya şöyle. Onların gibi.
Hmm. Aslında öğretmenin gösterdiği nasıldı? Hmm, evet, çizgiyi çok yukarıya kaldırmadan şöyle ver bakayım.
O normalde öğretmenim bir şey demiyor.
Bak şöyle. Hmm, böyle. Çok yukarıya kaldırmıyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Biraz boşluk bırakalım. <coughs> Çok çizgisini kaldırmıyoruz. Asya hoş geldin. Devam et. Bakayım. Aa, çizgisini çok kaldırmıyor yukarıya. Senin silgin nerede Kumsal? Arkalarda kalmış silgimiz. Şu alta biraz daha dikkat ediyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ödevler var. Ödev yapıyoruz. Bugün yeni bir harfle geldi Kumsal. Bravo. Şimdi daha güzel oldu. Devam et. Boşluk bırakarak. Ay bu çok güzel oldu. Devam et aşkım şuradan.
Anne bak. İlk önce şuraya kaldırıyorum şöyle. Sonra şöyle benim harfim gibi yapıyorum.
Süper.
Sonra bunu da şöyle çekiyorum.
Kumsal çözmüş bu işi. Hmm, bak ne kadar güzel oldu. Devam et kızım buradan.
Evet. Çok böyle sıkışık sıkışık yazarsak harfler birbirine girer. Birazcık ayrı ayrı yazalım ki rahat rahat okuyabilelim.
Birazcık da ödevimiz hızlı bitsin.
Yavaş yavaş, acelemiz yok. Hızlı bitmesine gerek yok. Anlayarak yapmamız daha önemli. Devam et. İçinden de harfi söyle. Söyle ki unutma. Hangi harfti?
T.
Evet. Aferin sana. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Harfi de söyle. Tekrar et.
T.
Biraz daha çizgiyi uzatıyoruz. Ver bana bak şöyle. Çizgiyi uzatıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Çok hafif şöyle. Tamam. Bu kadar. Alta inelim. Uykun geldi değil mi? Sabah erken kalkıyorsun, okula gidiyorsun, okulda yoruluyorsun. Hı?
Öğretmenim ilk önce çizgi çekmiş, sonra üzerine şey yapmış.
Hayır. Öyle değil. Önce yapıyoruz şeyini, sonra ortadan çizgi.
Hmm.
Lokum. Suyun var mı senin? Varmış suyun. Harikasın Kumsal. Kumsal işi çözdü. Biraz aralık bırakıyoruz tekrar. Burada da kaç sayfa var dedik? bir, iki, üç,
Dört.
dört, beş, altı sayfa var.
Altı.
Devam.
<laughs>
Boşluk. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Hadi. Devam. Boşluk. Bak üç sıra, üçüncü sıra bitmiş oluyor. Hadi buraya yapalım.
Sonra üçüncü sıra kaldı.
Evet. Hadi bakalım. Kalemlerini ne yaptın? Uçlarına. Yedin mi yoksa?
Hep kırılıyor anne.
Nasıl? Çok mu bastırıyorsun acaba?
Hı-hı. Kendinden böyle çıt edip kırılıyor.
Bence çok bastırıyorsun kalemlerini. Diğerlerinin uçları var. Kumsal buraya sabunları doldurmuş. Bu sabun bilen var mı? Su da eriyor.
Sihirli sabun.
Kumsal buraya doldurmuş. Kalp, çiçek.
Daire, çiçek.
Daire, çiçek, daire.
Bir sürü. Bu ne böyle? Yıkıyor musun sen bunları eline?
Evet, okulda hep yıkıyorum. Başka var mı? Anne kapatma.
Hmm. Ay merak ettim de koptu ya. Tamam olsun bir şey olmaz.
Bende de vardı ama.
Bunu ben yıkayayım, merak ettim bakayım nasıl olacak. Devam et.
Aslında bir keresinde ikimiz denemiştik.
Evet, bunu deneyeceğim bakayım nasıl.
Aynısı normal.
Bunu da deneyeyim zaten ne olmuş bu ya simsiyah kalemlerin içinde.
Kalemler hep boyuyor. Çok güzel oldu.
Devam. Aferin, devam et.
Üç kere ısındım.
Kumsal kaç tane kurşun kalem koyduk buraya? Bu ne? Üçünü de kullanıyor musun? Daha onlar da var. Hadi koy bakalım içine.
Ama o pembesini kullanmıyorum.
Onu kullanma şimdi zaten. Öğretmeni sana ne zaman derse o zaman. Devam et. Burada.
Anne altıdan sonra ödevim bitiyor mu?
Bunları da yaptıktan sonra ödevim bitecek. Buradayız şu an. Devam et. Güzel. Devam. Biraz daha boşluk bırak. Sen biraz daha boşluk bırak.
Buradan.
Evet. Kardeşimiz uyuyor. Biz sessiz sessiz ödev yapıyoruz. Bak çok güzel oluyor. Hangi harfti kumsal bu?
T.
Evet. Aferin sana. Şuraya bir tane daha yap.
Çok az kaldı. Sonra da iki tane kalacak.
Evet.
Aralıklı aralıklı oldu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Aferin sana ya. Çok güzel yapıyorsun. Evet. Boşluk bırakıyoruz. Çak. Melek hoş geldin. Zonguldak. Devam et. Çok yukarıya kaldırmıyoruz ucunu, tamam mı?
Hı hı.
Birazcık alta. Devam. Çok yukarıya kaldırmıyoruz ucunu. Şu kuyruğu biraz daha altta kalmış olacak. Nasılsın Melek, iyi misin? Bak şimdi daha güzel oldu. Devam. Buradan.
Azıcık aralık aralık birazcık ödevimiz bitsin.
Ödevimiz bitsin diye aralık yapmıyoruz tabii ki. Daha ödevimiz var. Okunsun diye. Daha çizgisini biraz daha belirgin yap. Dur şunu silelim. Bunu bir daha yap bence.
Ay, dört kere esnedim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, aferin kızım. Devam et. Evet. <coughs> Kitaptan da bayağı yapmışsınız Kumsal. Değil mi?
Hı hı.
Bunları okulda mı yazmıştın?
Evet.
Hmm.
Galiba. Ama bak şunun çizgisini çekmeyi unutmuşum.
Yoksa evde mi yazmıştık? Buradan devam edelim.
Evet, yok bunu evde yaptım.
Evde, evet, ben de hatırladım. Evde yapmıştık onu.
Nasıl yaptım?
Güzel. Devam et buradan. Biraz boşluk bırakalım. Benim de uykumu getirdin Kumsal.
Beş kere esnedim, şu an bu beş oldu.
Gerçekten benim de uykumu getirdin.
Ödevim bitecek diye altı kere esneyiverdim.
Hoş geldin Işıl. Çizgisini biraz daha düz yapalım değil mi? Yani farkındasın değil mi? Bakayım. Evet, yavaş yavaş öğreneceğiz. Devam et.
Sonra bir tane kalıyor.
Kumsal bugün T harfine geçmiş. Onu yapıyoruz.
Evet.
Ödevleri var. Şuraya bir tane daha yapabilirsin.
Ay gözüme çok şey oldu.
Bugün de hava bir değişik, bir yağmurlu, bir güneş açıyor. Birazdan gökkuşağı açıyor belki.
Gerçekten mi?
Bilmem, bakarız. Devam et sen. Ödevler çok. Hı hı. Çizgisini alta kadar, şu çizgiye kadar çekiyoruz. Bakayım. Evet. Çok da yukarıya kaldırmadan bak. Biraz aşağıda görüyor musun?
O şu an pipet gibi gözüküyor şöyle.
Dur. Evet, pipet gibi. Hı, bak. Ver bana kalemini az. Bak elime. Bak burada kalıyor, gördün mü? Ay, çizgiyi şey yaptık, dur. Şöyle. Kumsal öyle yaptıkça benim uykum geliyor.
Anne altı kere oldu.
Roblox hoş geldin. Altı kere mi?
Altı kere esnedim.
Biraz enerjik olmamız lazım yani. Ödev yapıyoruz ya. Uyumayalım artık. Hep uyuyoruz. Boşluk bırakalım.
Şu kadar mı?
Bakayım, elini çek. Yok, o kadar değil canım, şuradan. Kitabımızı bak kullanırken bu kağıt katlanmasın, tamam mı bu sayfa?
Yani o zaman işte ee, şey oluyor.
Bir daha yani çok çirkin durur köşeleri. Devam et şuradan.
Evet, neyse geliyor ya. Bir de okuldan geldim ya, çok yorgunum.
Tamam, dinlenecek vaktimiz daha çok olacak. Önce bunları yazalım. Masal uyurken ödevimizi yapmak zorundayız. Masal bize hiç rahat vermiyor çünkü ödev yaparken. Sürekli kumsalın kalemini istiyor.
<laughs>
Çok bak, bu çizgi aşağıda kalacak. Hı, devam et.
Sonra bu büyük tıklara geçeceğiz.
Hı hı. Ay kumsal, uykumu getirdin ya.
<laughs>
Ah, esniyorum hep senin yüzünden. Esnemek bulaşıcıymış. Esneme bana da geçiyor.
Esneyeceğim.
Devam et. Hadi çok az kaldı.
Anne bu büyük tıkları yaptıktan sonra dinlenebilir miyim?
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar siz de ders yaparken yoruluyor musunuz?
Çok da zor bir şey değil yani kumsal.
Evet. Ben bile ders yapmaktan eğleniyorum ama birazcık yoruluyorum.
O kadar olur. Oyun oynarken de yoruluyorsun.
<laughs> Yani.
Şimdi büyük tık harfindeyiz.
Çünkü karıştırıyoruz.
Evet.
İlk önce çizgi çekeyim mi?
Hayır bak. Buradan çizgisini çekiyoruz. Hop aşağı bir çizgi. Bak. Çizgiyi çekelim. Aşağı çizgi. Bak bu son gösterişim. Üç tane ben yaptım zaten. Gerisi sende.
<laughs> Ben güzel yapabilirim.
Hadi. Bu senin ödevin.
Bir de çok çizgi var.
Kalemi böyle tutmuyoruz. Evet. Bunu sana kaç kez söyledim kumsal.
Ama kitabı da şöyle tutma. Ben şöyle yapabilirim böyle.
Hayır. Tamam. Bakayım. Hı. Devam et. Devam et. Devam. Evet.
Oldu mu?
Hı hı. Devam et.
Bak çizgiyi şöyle biraz daha uzat ve belirgin yap.
Bir de bu büyükler yan yana oluyor ya.
Şimdi bir alta geç. Çizgiyi belirgin yap şuradan. Bak uzun, biraz uzun yap, biraz da belirgin yap bak, tamam mı?
Hı hı.
Çizgiyi tam ortasından indirmeye çalış dümdüz böyle. Biz yayınımızı sonlandıralım, ödevimizi bitirelim. Oyun saatinde yaparız canlı yayınımızı. Arkadaşlar hoşça kalın.